Yusuf amca.
Ah.
Ne yapıyorsun ya sen bu saatte?
Ulan hıyar, sen çarpana kadar gayet iyiydim, yolda yürüyordum.
Samet sen bu amcayı tanıyor musun?
Ha, komşum.
Amcacığım iyi misiniz?
İyiyim ulan. Sana ne, sen kimsin? Ulan bir bok görmeyin hemen at sineği gibi yanaşırsınız. Kim ulan bu herif, çiftçi falan mı? Bana bak, kırarım bacağını eline veririm he.
Yok yok, benim arkadaşım o Tufan ya. Ya sen ne yapıyorsun bu saatte?
Ya manitam az ötede oturuyor. Ondaydım. Şarap peynir yaptık. Bir Tarkovski seyrettik. Ondan mı etkilendi nedir? Tutturdu bizim sorumuz ne olacak diye. Kafamı açtı benim. Vurdum kapıyı, çıktım dışarı. Siz ne yapıyorsunuz? Planınız ne?
Bu adam az önce teraviden çıktım dedi ama ben de beyin tümörü olduğu için ben yanlış duydum değil mi? Ne olursun öyle olsun bak.
Ya amca yıkılıyor ya.
Evet, yıkarız ve yıkılırız. Bizim mesleğimiz bu. Emekli binbaşı Yusuf Doğan görüşlerinize hazır mı hanımefendi?